Break out, I've got to see. Spent all my life holding closely.
Gol atacaksan böyle atacaksın.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Trent Alexander Arnold. Merhaba, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar The Babuşmen'le birlikte El Pesico'nun yeni bölümüyle yanınızdayız. Karşınızdayız diyorduk hep, bugün de yanınızdayız dedim. Ne haber abi?
Kardeşim lidere selamını dur, yoluna devam et.
6 puan fark var arkadaşlar. 90 dakikada kazanıp 3 puan alıyoruz. Ümit abim de kazanıp 3 puan daha alıyoruz. 6 puanla liderliğimizi artık almış oluyoruz. 6'ya 6 oluyor. Bu videoya en az 32.494 like bekliyorum. Gelir mi Ümit abi?
Gelecek tabii ki.
Nasıl gelecek, emin misin buna?
%100.
Tamam, ben size güveniyorum arkadaşlar. El Pesico'nun attığını artık son haftalarda şampiyonluk maçlarına doğru yaklaşıyoruz. Like'ları gömçürün. Şimdi kadromuzu görek.
Bu arada 1,5 ay falan kaldı.
Heh. Evet, az kaldı.
Az kaldı. PES çıkacak, PES 22.
Az kaldı. Az kaldı. Kadromuzu görek. Arkadaşlar kadrolar bu şekilde. Sol taraf bizim, sağ taraf Ümit abinin. Biz de Maradona cezalı tek. Şimdi maça. Ve Ankara! Ya sen niye korkmuyorsun ya?
Bana senin sesin gelmedi.
Nasıl?
O demek ki çok bağırdın.
Allianz Arena'dayız. Yine mi gelmiyor? Arkadaşlar kesiliyor artık. Ümit abi taktiğini bulmuş, bağırmayı kesmiş ama biz yine de bağıracağız. Artık yenilmiyoruz. Biliyorsunuz ki Muslera challenge yaptık. Ağzıma sıçtınız arkadaşlar. Vallahi ben sizin dediğinizi yapıyorum. Sonra suçlu ben oluyorum. O yüzden sinirlendim biraz size ben. Dargınım hatta.
Haydi beyler.
Ver şu topu lütfen ya. Bugün challenge yok arkadaşlar. Tamamen kazanmaya, Prime Emrecan'a odaklıyım. Kaka. Kaka geçti, mükemmel cüce.
Gördüm.
Nereyi?
Burayı. Ya neden yere düşüyorsun Embo?
Embo. Vuramadı topu orada. Şimdi Paul Pogba.
Dondurma olsa atardı.
Pogba'dan Maradona'ya çarptı oradan, tekrar Pogba aldı. Pogba verdi Kaka'ya. Kaka da Pogba'yı gördü tekrardan. Pogba'nın koşu yoluna doğru. Pogba koşuyor. Pogba gidiyor. Ver Ronaldo'ya. Ronaldo. Bir gün Beckham dönecek. Bunlara pişman olacaksın biliyorsun değil mi? Trent Alexander Arnold. Oh!
Oy! Dondurma hareket bile edemedi.
Onu kitlerim, onun belini kitlerim. Offside yok herhalde. Ronaldo'yu gördük orada şimdi.
Kaçırmayın.
Ronaldo Lewandowski attık havadan Lewandowski.
Oo, dana.
Sakın sakın herkese dersin ama Lewandowski'ye laf attırmam.
Dana uçamadı. Messi.
Al işte.
Ankara Messi. Ankara Messi.
Paul Pogba.
Oha oğlum, bu boşluklar ne?
Pogba verdi Kaka'ya. Kaka! Bekletmedi.
Bizim takım 22 kişi öne çıkıyor. Şuna bak hele.
Sizin takım diye bir şey olmayacak lan bu maçta artık. Pogba çok güzel topu aldı.
Takım 22 kişi öne çıkıyor lan.
Kaka hiç bekletmeden vurdu ve Donnarumma dünyanın en kolay golünü yedi. Dünyanın en kötü kalecisi. Pogba'dan Arnold'a. Bugün Pogba çağır yerde. Çok güzel. Kaka kaçıyor. Kaka vurdu.
Kaleci Donnarumma. Kaleci ice cream.
Messi bıraktı. Embo o da oynadı. Maradona.
Ya he he.
Messi bıraktı şimdi Rice. Rice oynadı. Embo. Embo verdi pasını. Maradona. Lan niye bu ayağına vuruyorsun oğlum?
Abi Quaresma'yı seviyor belki.
Bizde o.
Arnold. Çok güzel denk geldi Ronaldo'ya.
Roberto. Roberto buradan bir dener mi? Denemedi Roberto.
Ronaldo. Kaka'yı gördük orada. Şimdi Kaka'nın koşu yoluna Lewandowski var orada. Lewandowski'ye atmadık, fake verdik. Kaka. Ne oldu? Pas mı vereceğim sandın?
Ya şu defansa bakar mısın?
He?
Ayılarla kaldık yine ya.
Ve Cüce'nin hatasıyla gol. Orada Lewandowski'ye pas vercime fake'imizi yaptık. Sözel olaraktan <laughs> Ümidi'yi orada çalımladık ve Kaka'yla golümüzü attık.
Hem Araujo kırmızı kart cezalı oynayan defanslara bak ya.
Bunlar gol yedikten sonra aklına geliyor abi. Evet, Ümidi modu açılsın arkadaşlar. Bir 5 gol daha yenir artık. Ne oldu?
<laughs> Titretirim adamı.
Gol mü? Ne oldu? Henderson uzaklaştırıyor topu.
<laughs> Direkten dışarı çıktı.
Ronnie indir o topu.
Tir tir titretiriz adamı baba.
Kaka hat-trick atmak için geliyor. Kaka!
Bak hayatında hat-trick atmış mı bir sor.
Attı geçen maç. Geçen maç attı sana. Evet.
Bizim noob kaka.
Evet. Ya ver şu topu ya.
Maradona bıraktı.
Ver ya.
Embo topuk pası geçmedi. Embo tekrar aldı. Yürü Messi dedi. Ankara Messi gidiyor.
Zinchenko buradan ülkesine de çok geçmiş olsun diyelim.
Ankara Messi.
Savaşa karşı her türlü.
Salah Messi orada itiraz edeceğine koşsaydı kaleciyle baş başaydı.
Çok güzel bir hata geldi oradan. Ronaldo'yu gördük şimdi. Ronaldo ver.
Ver şu topu ya.
Ver şu topu ya. Ver ya.
Ver şu topu ya.
Ver.
Ver şu topu ya. Ya ver şu topu ya.
Ver ya, ver. Ve Donnarumma tokatladı.
Ronaldo indirdi Embo'ya. Embo şöyle bir aldı, verdi pasını. Tekrar Embo'yu gördüm. Tekrar oy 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 şu paslaşmalara bak. Şimdi Messi döndü. Messi!
Ah! Biraz şans.
Bir de gol olsaydı sana pes rehberi yapmıştım.
Biraz atar mıydın bunu da Instagram'a?
Sana pes kitabı yapardım.
Atardın Instagram'a bunu da. Verdi Zico'ya. Zico verdi Lewandowski. Lewandowski bugün sana bize gol at Kaka. Hat-trick için.
Defans uyuyor defans.
Defans uyumuyor. Defans bayılttık, haberin yok.
Defans ölü defans.
Defans bayılttık, haberin yok. Kaka hat-trick atamaz demiştim. Bu da sana gelsin.
Campbell'a Van Dijk'a bakar mısın?
Bu da sana gelsin Ümidi. Beni illa sinirlendirecekler ya.
Haydi beyler haydi.
İlk yarı bitecek arkadaşlar şimdi. Ne var? Kaka'dan hat-trick geliyor. İkinci yarıya geçiyoruz.
Çok güzel bir gol olabilir. Xabi Alonso gidiyor. Xabi Alonso verdi orada pasını.
Rivaldo yeni girdi.
Ankara Messi'yi indirdiler.
Hiçbir şey yok, indirmediler. Yere düştü kendisi. Şimdi Vieira sürüyor. Patrick Vieira. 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 Lewandowski'yi gördük orada. Lewandowski! Lewandowski!
Ya şu Vici hayatımda gördüğüm en kötü oyuncu ya.
Haydi beyler. Haydi durmak yok.
O zaman defansı bir yenileyelim.
Acımıyoruz, acımıyoruz.
Artık bunları bir adam etmeye başlayalım.
İşte bu.
Çok şımardılar. Şu bir. <laughs> Bruno Fernandes. Bruno atıyor hem de iğne deliğinden. Güm. Oy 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 oy. Kafa golüne gel. Şu bir. Bıraktı şimdi Beckenbauer. Onun da pası Bruno Fernandes. Bruno gidiyor. Bruno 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 Bruno. Bruno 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 verdi pasını. Messi dokunma.
Ya he he.
Beleş mi?
Ya abi kafa golü atıyorsun Allah aşkına, beleş mi diyorsun ya? Gol atacaksan böyle atacaksın. Gördün mü? Aa!
<laughs> Campbell abicim hayatında bir top.
Faul var. Oo!
Campbell abicim bir koş lan. Nasıl bir danaymışsın lan. Bir daha Campbell oynatma ya. Cuzo.
Ya yeter artık ya. Yeter artık ya.
İkinci defa Armut Arnold %100 pozisyonlara atamıyor. Embo verdi pasını şimdi Xabi Alonso. Dokun oğlum. Xabi Alonso dokunamadı.
Rivaldo verdi Vieira'ya. Kaka'ya geldi top şimdi Kaka. Kaka sürer o topu. Verdik o topu Ronaldo'ya. Ronaldo füzeyi vurdu ama olmadı.
Kaleci dondurma. Haydi beyler haydi.
68'ler bizimdir diyoruz.
İndir Ronaldo. 68'ler bizim artık.
Al sana.
Oo! Oğlum!
Al sana. Al sana 68'ler.
Ya bugün takım çok şanssız ya.
Beleşçi. Beleşçi seni. Ne şanssızı. Geçen topu görmüyorsun herhalde sen ya.
Oğlum niye?
Nasıl geçtiğini sen bile inanmadın abi ya Mbappe'nin önüne.
Allah Allah bırak ya. Her pasımıza da ağlama artık.
Ver şu topu.
Şimdi pasımızı verdik. Embo. Bekle dedim. Yürü şimdi Embo.
Zinchenko haydi oğlum.
Geçersin sen o armudu.
Helal oğlum. Armut deme sakın bir daha Zinchenko, morali bozuk zaten. Çıkarma oğlum. Helal Ronaldo. Hiçbir şey yok. Faul var ya! Faul var ya!
Böyle çıkartmayız topu. Çünkü gol atacağız. Baba. Ronaldo'nun sen bunlarına alışıksın. Orada Beckenbauer'le direkt dikecektin.
Hayatın beleş. Hayatın beleş.
Direkt.
Hayatın.
Sen dua ki şimdiye maç 4-4'tü. 2 tane garanti kaçırdım. Hadi beyler. Daha 75. Vurun. Oo!
Ya bu ne biçim bir momentum ya. Ne alaka?
Babanla oynadığını unutmayacaksın oğlum.
Ne oluyor? Arkadaşlar 3 atak yaptı, 4-3 oldu. Böyle saçmalık mı var ya?
Babanla oynadığını unutmayacaksın. Lütfen.
Böyle bir saçmalık yok ya.
Rica ediyorum. Sana rahat bir maç yok istersen. Bak direkt bir açtım Ümidi modunu. Prime Ümidi'yi. Ah, atayım mı 4'ü de istiyor mu? At abim de.
At abim.
Atmıyorum, acıdım.
At lan at.
Acıdım hadi acıdım.
Sen bu maçı çevir, sana 6 puan.
Ya yürü git lan.
Hadi.
Orada sana yine yorumlarda şeyini bırakmıyor. 7 sülaleni bırakmayacak.
Biz zaten Ali Koç, bir de sen artık yönetim taraftarlardan laf yeme.
Ali Koç'la kaderimiz aynı ya. Ben bu arada Ali Koç'tan daha fazla küfür yiyorumdur. <laughs> Yemin ederim kesin.
Ama o canlı yiyor. 40 bin kişiden statta yiyor oğlum, o daha beter.
Abi ben 200 bin kişiden anlık olarak yiyorum la, saçmalama, ben daha fazla.
<laughs> Ama sen yorumlarda yiyorsun.
Tamam ben de canlı yiyorum. Ana avrat bırakmıyorlar.
Ronaldo bırakıyoruz. Messi! 40 metre plase gol olmadı. Oğlum bu Henderson ne kadar kötü bir kaleci ya.
He. Arkadaşlar 4-3 Lewandowski attık şimdi pasımızı.
İndirin beyler.
Lewandowski.
Ne var ya, yeter ama be.
Ya nasıl ne var? Çalım atıyoruz kayyon ya.
Hocam dakika 86, hadi lütfen comeback ready. 7 gol var, inanılmaz maç oluyor. Ya Rivaldo hayatında.
Uf.
Hadi beyler 4-4 atıyoruz. Biz son dakikaları çok severiz. Beckenbauer gördüm. Bruno gidiyor. Bruno yap oğlum ortanı.
Henderson atıp rahatlıyoruz artık, 11'imiz de ileride.
Aha, aha beyler bakın 94'te comeback.
Vieira vurdu.
Hadi kale boş. Gönder. Embo indir. Oha.
<laughs>
Beckenbauer tamam gelmiyoruz.
Maldini topu dışarı çıkarmak için elinden geleni yaptı.
Ya hocam sakın bitirme.
Hoca bitir.
Hocam bitirme. Hocam sakın bitirme. Hocam faul var, işte bu. Carlos atıyor ve 94'te uzatmalara gidiyoruz.
Öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak.
Başlık cüce 90+4'te attı. Ro. Ber.
Aa! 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 İşte bu! İşte bu! Ah! Ah! 3 puan aldım sonunda uzatmalara gitmeden Allah'ım. Ne oldu?
Oğlum goldü o.
Ama değil. Ama olmadı.
Top direkten içeride sekti.
Bugün 3 tane frikik golümüz de, ay frikik vuruşumuz da direğe değdi arkadaşlar. Garip bir şeydi şimdi bingoya. Evet, bingodayız Ümit abi.
Kardeşim ben Ronaldo'mu koruyorum tabii ki.
Tamam, ben sol bek veya sol stoper diyeceğim. Sol bek. Kim?
Trent Alexander-Arnold.
Tamam, değiştirebilirim istersen.
Ve benim takımımda başka sol bek yok.
<laughs> Değiştirelim istersen. Sol stoperde kim vardı?
Yok ya, ne ağlayacağım.
Sol stoper.
Ben seni yedeklerle bile yenerim.
Sol stoper. Bak ya, sol stoperde kim vardı?
Sol stoperde Rice vardı.
Ah iyi bari, ona sevinir de olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ümit abi kanal çektiğimizi orada izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.